Merhaba arkadaşlar, yeni bir matematik dersiyle birlikteyiz. Konumuz Rolle teoremi ile ortalama değer teoremi olacak. Tabii türev dersleriyle ilgili bir konudur. Ve Rolle teoremi anlatayım. Rolle teoremi ne diyor? E, teorem diyor ki fx fonksiyonu A B aralığında aşağıdaki şartlar gerçekleşirse Rolle teoremini sağlar. Bu şartlar nedir? Birinci şartımız fx A B kapalı aralığında süreklidir. İkinci şartımız fx A B açık aralığında türevlenebilir. Üçüncü şartımızsa F A ile F B birbirine eşittir. Yani fonksiyonun A'daki değeriyle B'deki değeri birbirine eşit olmalı. Ve bu üç şart gerçekleşirse A B aralığında en az bir C değeri vardır ki C'nin türevi, o fonksiyondaki türevi sıfır olacak. Bir de ortalama değer teoremi var. Yani aslında ikisi aynı teorem. Rolle teoremi, ortalama değer teoremi özel bir durumudur. O, o da diyor ki <coughs> fx A B aralığında kapalı, A B kapalı aralığında sürekli ve açık aralığında türevlenebilir ise en az bir C değeri vardır A B aralığında. Öyle ki f üzeri C eşittir F B eksi F A bölü B eksi A. F üzeri C'ye T eğimi, F B eksi A bölü B eksi A'ya ise kiriş eğimi denir. Tabi süreklilikle ilgili bazı notlar var. Polinom fonksiyonların hepsi sürekli ve türevlenebilir. Ama fonksiyonumuz kesirli ve köklü ise orada test yaparız. Yani süreklilik ve türevlenebilir olmasını test edeceğiz. Evet arkadaşlar, sorulara başlayalım. Konuyla ilgili sorulara bakalım. Ee, birinci sorumuz diyor ki fx eşittir x küp eksi dokuz x fonksiyonu eksi üç, üç aralığında Rolle teoremini sağladığını ve c değerini bulunuz. Hemen şartları yazıyorum. bir. Fx polinom fonksiyonu olduğu için eksi üç üç kapalı aralığında süreklidir. iki. Aynı sebepten dolayı türevlenebilir. Yani fx polinom fonksiyonu olduğu için eksi üç üç açık aralığında türevlenebilir. Şimdi gelelim üçüncü şarta. F A, F A ile F B'nin birbirine eşit olması lazım. F A eşittir A yerine eksi üç vermiş. Eşittir. X gördüğüm yere eksi üç yerleştireyim. Eksi üçün küpü eksi üç eksi dokuz çarpı eksi üç eşittir. Eksi üçün küpü eksi yirmi yedi, eksi ile eksiyi çarpsak artı yirmi üç kere dokuz artı yirmi yedi eşittir sıfır. Şimdi F B'ye bakalım. F B eşittir F üç, bu da eşittir. X yerine bu sefer de X yazdırırız. üçün küpü eksi dokuz çarpı üç eşittir. Bu da artı yirmi yedi eksi yirmi yedi eşittir sıfır. üç şart gerçekleştiğine göre Rolle teoremi sağlandı yazalım. Rolle teoremi sağlandı. Rolle teoremi sağlandıysa en az bir C değeri vardır. Öyle ki f üzeri c eşittir sıfıra. Yani şimdi türeve geçeceğim. F üzeri x eşittir. X küpün türevi nedir?
üç x karedir. dokuz x'in türevi eksi dokuzdur. Şimdi harf değiştiriyorum. F üzeri c eşittir üç c kare eksi dokuz. Tabi bizde kural nedir? F üzeri c eşittir sıfıra. Yani üç c kare eksi dokuz eşittir sıfıra. Şu denklemi nasıl çözeceğim? Denklemi üç ile bölersek burada c kare kalır. Eksi dokuzu üçe böldüm üç. üçü karşıya geçirirsem artı olur. Yani c kare eşittir üç. C eşittir artı eksi kök üç. Ve bu da aittir eksi üç, üç açık aralığına. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuz gelsin. Ee, bu sefer de fonksiyonumuz kesirli bir fonksiyon. Niye kesirlidir? Çünkü payda da x var. Payda da x olduğu için fonksiyon polinom değil, kesirlidir. O zaman şurada e, süreklilik ve türev testi yapmamız lazım. Yani bir, süreklilik yazalım. Fonksiyonun tanım kümesi eşittir R sıfır hariç. Yani burada fonksiyonda x her değeri alabilir ama sıfırı alamaz. Sıfır koyarsak bura fonksiyon tanımsız olur. Ve sıfır bu verilen aralığa ait olmadığı için sıfır şu verilen bir bölü iki iki kapalı ait olmadığı için fonksiyon süreklidir. Fx süreklidir. iki. Türevlenen Türevlenebilir olması. Tabi burada türevi almam lazım. Yani fonksiyonu düzeltirsek fx eşittir gx artı iki, şu x'i yukarı alırsam ne olacak? X üzeri eksi bir olur. F üssü x eşittir. Türeve bakalım. Gx'in türevi ikidir. Şunun da türevi eksi biri iki ile çarpsak eksi iki x üzeri buradan bir düşersek eksi iki olur. Bu da eşittir iki eksi iki bölü x kare. Bunun da en geniş aralığı, yani tanım kümesi neye eşittir? R sıfır hariç. Yani türev fonksiyonun f üzeri x'in tanım kümesi eşittir R sıfır hariç. Aynı sebepten dolayı fonksiyon bu aralıkta türevlenebilir. Yani sıfır şu aralığa, açık aralığa ait olmadığı için fx bir bölü iki iki aralığında türevlenebilir. O zaman türevlenebilirse demek ki ortalama değer teoremi sağlandı ve burada teğet eğimiyle kirişeğim birbirine eşit olacak. Yani üçüncüde teğet eğimine geçelim. Teğet eğimi nedir? F üzeri C'dir. F üzeri X'i buldum. F üzeri X eşittir iki eksi iki bölü x kare F üzeri C eşittir iki eksi iki bölü C kare. Tamam. Şimdi bunu şu teğet eğimini sıfıra eşitleyeceğim.
F üzeri c eşittir sıfır, yani iki eksi iki bölü c kare eşittir sıfır. Şurada tamamlayayım. Şu eksi iki bölü c kareyi diğer tarafa geçirirsek iki eşittir iki bölü c kare. Bunun paydası bir. İçler dışlar çarptığım zaman, içler dışlar çarpımı yaptığım zaman iki c kare eşittir ikiye ve denklemi ikiye bölürsem c kare eşittir bir ve c buradan artı eksi bir olacak. Eksi bir ait değil verilen aralığa bir bölü iki iki aralığına bakın eksi bir yoktu burada. O zaman c'nin değeri sadece artı birdir. Yani c eşittir bir aittir bir bölü iki iki aralığına. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü fonksiyonumuz köklü bir ifadedir. Bakalım Rolle teoremi sağlar mı sağlamaz mı? bir. Fx, bakın küp köklü fonksiyon olduğu için tabii e, kökler küp kök ise burada problem yoktur. Tüm küp köklüler R'de tanımlıdır. Yani fonksiyonumuz küp köklü bir fonksiyon olduğu için olduğu için eksi bir bir açık kapalı aralıkta süreklidir. Yani fonksiyonumuz küp köklü olduğu için x burada, bir de kare var. Her değeri alabilir. Yani R'deki tüm değeri alabildiği için şu verilen aralıkta da fonksiyonumuz süreklidir. iki. Türevlenebilir.
olması. Şimdi burada da türeve bakmam lazım. Önce türev yapmadan önce şu fonksiyonu düzeltmem lazım. Bakın fonksiyonumuz köklü bir fonksiyon olduğu için şu kökü üsse çevirmem lazım. Nasıl? X üzeri içerideki üs bölü kökün derecesi olacak. Yani iki bölü üç eksi bir. Şimdi bunun türevini alırsam f üzeri x eşittir iki bölü üç x üzeri. Buradan bir düşersek eksi bir bölü üç kalır. Tamam. Ve bu fonksiyonu da sonucu düzelttiğim zaman yukarıda iki var. Paydada da üç var. X üzeri eksi bir bölü üç aşağıya ise x üzeri artı bir bölü üç olacak. O da küp kök x demektir. Tamam. Şimdi şu fonksiyona bakalım. Kesirli bir fonksiyon oldu. Tamam. Şu türev fonksiyonunun yani f üzeri x'in en geniş aralığı ya da tanım kümesi f üzeri x'in yani türev fonksiyonunun tanım kümesi nedir? Eşittir tüm gerçek sayılar kim hariç? Sıfır hariç. Niye? Yani burayı sıfır yerleştirirsem payda sıfır olur ve fonksiyon tanımsız olur. Yani bakın tanım kümesi ne demek? X'in alabileceği tüm değerler demektir. X hangi değerleri alabilir şu şeyde? X tüm değerleri alabilir. Yani buraya eksi üç koy, artı beş koy. Ne koyarsan koy. Sonuç gerçek bir sayı çıkar ama sıfır hariç. Sıfır koyarsam fonksiyonu tanımsız yapar. Ve bu sıfır da maalesef şu verilen aralığın içinde var. Sıfır aittir eksi bir, bir aralığına. Öyleyse fx şu eksi bir, bir açık aralığında türevlenemez.
Yani bir nokta var ki türevi boşa çıkardı. O zaman şu fonksiyon bu verilen eksi bir, bir açık aralığında türevlenemez. Yani Rolle teoremi sağlanmıyor. Rolle teoremi sağlanmadı. Ve sağlanmadığı için burada sorunun cevabını bitirmiş olduk. Çünkü Rolle teoremi sağlanmadıysa demek ki C değeri de yoktur. O zaman C değeri, C değerine gitmiyoruz. Evet arkadaş, dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuz ortalama değer teoremi. Yani Rolle teoremi değil, ortalama değer teoremi sağlayıp sağlamadığını, eğer sağlıyorsa C değerine gideceğiz. C değerini bulacağız. bir. Fx, tabi fonksiyonumun nasıl olduğuna bakalım. Fonksiyonun polinom fonksiyonudur. Daha önce de demiştik. Fonksiyon polinom fonksiyonu ise hem süreklidir hem de türevlenebilir. Fx polinom fonksiyon olduğu için eksi bir, iki kapalı aralığında süreklidir. iki. Fx polinom fonksiyonu olduğu için eksi bir, iki açık aralığında türevlenebilir. O zaman ortalama değer teoremi sağlanır. Ortalama değer teoremi sağlanırsa T teğimi ile kiriş eğimin birbirine eşitliğinden C değerini bulduk. T teğimi yani fx f üzeri x eşittir. Şunu türev yaparsak üç x kare eksi bir f üzeri c eşittir üç c kare eksi bir ve T teğimi buldum. Bu burada bekler. Gideceğim şimdi kiriş eğimine. Kiriş eğimi kiriş eğimi ne diyor? F A eşittir F eksi bir. Bu da nedir? Eksi birin küpü eksi eksi bir ve eksi bir. Bunu sadeleştirirsek eksi birin küpü eksi bir. Eksi eksiye çarpsak artı bir ve yine eksi bir. Artı bir ile eksi bir gider. Sadece eksi bir kalır. F B eşittir F bire. F iki, F B eşittir F ikiye. Tamam. Şimdi de x yerine iki yazalım. ikinin küpü eksi iki eksi bir eşittir. ikinin küpü sekiz. Eksi bir eksi iki eksi üç. Burası da beş yapar. Şimdi kuralımı yazıyorum. Ortalama değer teoreminin sonucu şey ortalama değer teoremini yazıyorum. F üzeri C eşittir F B eksi F A bölü B eksi A. Bu taraf ne çıktı bana? üç C kare eksi bir eşittir. F B kaçtır? beş eksi, burada da eksi bir var. Ne olur? Artı bir olacak. Bölü B eksi A. B nedir? iki eksi eksi bir ne olacak? Yani artı bir. Ve buradan Şurada bitirelim. üç c kare eksi bir eşittir. Bakın payı toplarsak altı, paydayı toplarsak üç, altıyı üçe böl eşittir iki. Eksi biri diğer tarafa geçirsem üç x kare eşittir üç. üç ile sadeleştirsek c kare eşittir bir ve c eşittir artı eksi bir. Ve eksi bir, bakın ay değil, şuradaki eksi bir ay değil açık aralık bir ikiye. Yani c'miz sadece, c'nin değeri sadece birdir ve bu da eksi bir iki aralığında vardır. Evet arkadaşlar, Rolle teoremi ile ortalama değer teoremini anlattık. Bir sonraki ders için buluşmak üzere. Hoşça kalın.